Aha Sadık horon edi. Sadık, indir kollarını, çok yukarıdalar. Pok kudali gibi her şeye karışma bakayım. Anca kavuşuyor uşağın kolları. Sanki dersin çamaşır teline asılı, indir kolunu Sadık, siksara yıkılı. Sadık girdi horona, ne tak güzel oynayı, nenesi yan tarafta seyretmeye toymayı. Sadık horon etti mi göremiyorum onu, gözüm horoncu aray bulamıyorum onu. Elişme Sadık'ıma, horoncudur horoncu, yayla şenliklerinde birincidir birinci. Sadık'ım kısacıktır, çakıştı soylarına, nenesi kurban olsun o güzel boylarına. Nenesinin uşağı küçücüktür küçücük, ilişme o Sadık'a, Pesutçuktur pesutçuk. Eh, hep kestiler bazaları.